Efendim, eğitim ve yaşamdan mutlu günler diliyoruz. Bugün yine karşınızdayız. Yepyeni konu ve konuklarla. Ee, yine iki bölümde yapıyoruz bugün programımızı. İlk bölümümüzde Gedik Üniversitesi'ni ağırlıyoruz ve Gedik Üniversitesi'nden rektör yardımcımız burada. Ee, sevgili e, e, Adnan Şişman, Profesör Doktor Adnan Şişman hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ve yine e, Gedik Üniversitesi'nden Uluslararası Ticaret Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Burcu Yavuz Tiftikçigil, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, e, böyle çok ani yayına girişlerde bazı aksaklıklar oluyor, kusura bakmayın. E, efendim, e, öncelikle e, Gedik Üniversitesi'nin çok az geçmişinden bahseder misiniz bize?
Tabii, hay hay. Ee, Gedik Üniversitesi, Gedik Eğitim Vakfı tarafından bin dokuz yüz doksan dört yılında e, kurulan Gedik Eğitim Vakfı tarafından e, iki bin on yılında kurulmuştur. Gedik Eğitim Vakfı daha evvel de yine eğitim faaliyetlerine devam etmiş bir vakıftır. Bu başta kaynakçılık olmak üzere döküm, e, finans sektöründe eğitim alanında ülkemize hizmet vermek, kendi tecrübelerini aktarma yolunda birçok faaliyetlerde bulunmuştur. Bu alanda e, gerek Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde, gerek Yükseköğretim, Yükseköğretim Kurumları e, bünyesinde veya özel sektörde okul, yurt, e, işte engelliler için kurumlar, e, mesleki eğitim merkezleri gibi e, kurumları proje e, olarak e, ortaya koymuş ve gerçekleştirmiştir. Ve
Hocam şunu merak ediyorum. Şimdi Gedik Üniversitesi'nde tahribatsız muayenede bir ilksiniz. Bunu biraz açıklar mısınız?
evet,
Ne demek bu tahribatsız muayene? Böyle bir bölüm mü var ve bu bölümden mezun olan arkadaşlarımız nerelerde iş imkanları bulabiliyorlar?
var. Evet, e, biz tahribatsız muayene programı bizim Türkiye'de tek programımızdır. Gedik Meslek Yüksekokulu bünyesi içerisinde başka hiçbir yerde yoktur.
Başka hiçbir okulda yok. Hı hı.
Zaten yani ilkleri belki yaşayan bir üniversiteyiz. Mesela kaynakçılıkta da bizim kurucumuz Sayın Halil Kaya Gedik e, ilk kaynak e, mühendisidir, onun gibi.
Hı hı.
Tahribatsız muayene her türlü, yani e, havacılık, savunma sektörü, e, işte üretim e, malzemeleri, bütün alanlarda e, gör, görebiliyorsunuz. Mesela çelik konstrüksiyon veya ne bileyim e, e, diğer sanayinin bütün sektörlerinde e, tahribatsız muayene, zarar vermeden bir e, binanın, bir e, malzemenin sağlamlığını ortaya koyabilme olayıdır. E, bununla ilgili iş sahaları oldukça geniştir ve bizde de bu bölüm tek olarak vardır ve bizde mezun olan öğrencilerin çoğu mezun olur olmaz, belki olmadan evvel de iş bulmaktadırlar.
Evet hocam, demin kurucunuz Halil Kaya Gedik'ten bahsettiniz.
Evet. Evet.
E, aynı zamanda aslında sizi biliyoruz ki biz Uşak Üniversitesi'nin kurucu rektörüsünüz değil mi? Bir devlet üniversitesinin.
Evet.
Peki şimdi neden e, Gedik Üniversitesi'ni tercih ettiniz?
Evet. Şimdi e, Halil Bey'in e, memleketi olması dolayısıyla sadece tabii memleketi olması değil, Türkiye'nin değişik yerlerine hayır işlerdi. Yani böyle okullar yapardı, biraz evvel söylediğimiz eğitim kurumları yap, e, gerçekleştirirdi.
Evet.
Oraya da kendi memleketine de çok e, binalar yaptı, projeleri gerçekleştirdi. Hatta kendi memleketinde onun büstünü diktiler. Hatta oranın e, eğitim e, kurumlarına da birçok e, binalar yaptı. Ben oradayken iki tane de bina, bir eğitim fakültesiyle yemekhaneyi e, yaptı ve hediye etti. Halil Kaya Gedik Bey'in yapmış olduğu hayır müesseselerini toplasanız bugün bir üniversite daha yapar, öyle söyleyeyim. Çünkü e, buraya geldiğimizde, kendisine randevu alıp geldiğimizde e, hayırsever kişiliğinden dolayı hiç kimsenin yapmadığı e, yarım kalan e, inşaatları e, tamamlamış bir insandır. O bakımdan e, vefatından önce de hepimize benim adıma yaraşır öğrenci yetiştirin demiştir. Onu hiç kulağımızdan gitmez ve hakikaten vakfın ruhuna uygun olarak eğitim müesseseleri kuran bir insandı ve ona layık olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Kendisini bu vesileyle de şükranla e, anıyoruz. E, evet.
Allah'tan rahmet diliyoruz kendisine.
Sağ olun.
Ne güzel bir e, okul ve eğitim kurumu bırakmış Türkiye'ye. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
E, ailesine de. E, Burcu Hocam, siz şimdi e, bize buradan e, lütfen Gedik Üniversitesi'nin Erasmus programlarını anlatır mısınız? Yurt dışı imkanlarını ve olanaklarını.
Tabii ki. Ee, biz çok yeni bir üniversite olmamıza rağmen Erasmus programı ile ilgili işbirliklerimizi kurulduğumuz ilk günden itibaren yapmaya başladık ve şu an sekiz ülkeyle anlaşmamız var ve önümüzdeki dönem iki bin on üç iki bin on dört akademik yılından itibaren öğretim üyelerimiz ve e, akademik personelimiz, idari personelimiz ve her şeyden öncelikli olarak öğrencilerimizin anlaşmaları tamamlandı, değiş tokuş işlemleri başladı, karşılıklı konuşmalar tamamlandı. Onun dışında yani bu sekiz ülke içinde Almanya, Portekiz, Finlandiya, Çek Cumhuriyeti olmak üzere sekiz Avrupa Birliği ülkesi var.
Hı hı.
Bu sekiz ülkenin dışında, Erasmus programı dışında Meksika, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Azerbaycan'la çeşitli üniversiteleriyle anlaşmalar yaptık. Yine burada öğretim üyelerimiz ve öğrencilerimiz değiş tokuş işlemine tabi tutulacaklar. İsteyen öğrencilerimiz, isteyen öğretim üyelerimiz kendilerini geliştirmek üzere, lisans eğitimlerini almak üzere buralarda eğitim alabilecekler. Erasmus Anlaşması dışında buralarla da anlaşmamız bulunuyor ve hızla çalışmalarımız da sürüyor diğer üniversitelerle.
Peki e, Gedik Üniversitesi'nin kaç fakültesi var hocam?
Dört fakültemiz var. Mühendislik Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi ve Spor Bilimleri Fakültesi. Bunların içerisinde Mühendislik Fakültesi'nin mekatronik, metalürji ve malzeme mühendisliği, yeni açılan elektronik mühendisliği ve makine mühendisliği bulunmakta.
Makine mühendisi.
İktisadi İdari Bilimler'de de uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret ve siyaset bilimi ve kamu yönetimi var. Spor Bilimleri Fakültesi'nde ise antrenörlük eğitimi, spor yöneticiliği, beden eğitimi ve spor öğretmenliği bölümü var. Bir de Güzel Sanatlar ve e, Mimarlık Fakültemizde görsel iletişim ve tasarım, bu özel yetenekle öğrenci alıyor. Mimarlık ve iç mimarlık ve çevre tasarımı program, e, bölümleri var.
E, peki bir de e, güzel burslar var vakıf üniversitelerinde, öğrencilerin çok ilgisini çekiyor.
Evet.
Biraz da burslarınızı anlatır mısınız?
Evet, burslar bizde e, yüzde yüz tam burslu, yüzde elli, yüzde yirmi beş olarak e, zaten her üniversitenin verdiği e, şekilde var. Ama bunun haricinde ilk beş bine girenlere yine burs vermekteyiz. Ayrıca Gedik mensubu olanlara, şehitlere, şehit çocuklarına, gazi çocuklarına, ayrıca bir de e, okuduğu dönemde üstün başarı gösteren öğrencilere de akademik başarı bursu veriyoruz. Bizim e, burslarla ilgili olarak söyleyeceğimiz bir şey, bütün öğrenim süresince önceden e, kazandığı burslara devam ediyor.
Hı hı. Hiçbir şekilde bursları kesilmiyor mu hocam?
Öyle bir avantaj. Evet, bu yüzde tam burslu, yüzde elli, yüzde yirmi beş bursların hiçbirisi kesilmiyor.
Hı hı. Evet, öğrenciler
Hatta hazırlıkta dahil olmak üzere zorunlu
Evet.
biliyorsunuz
olanlarda kesilmiyor.
Dört sene boyunca kesilmiyor.
öğrenciler en çok bundan korkuyorlar.
En çok korktukları konu bu.
Burslarımız yine
Evet, evet.
Yani dört sene boyunca, akademik hayatları boyunca dört sene bizim üniversitemizde bursları kesilmiyor.
kesilir diye. Peki yani hani hangi şartta kesilebiliyor bu burslar? Mutlaka bir şartta kesiliyordur ama belki bir... E...
Mesela e, dersten kaldığı zaman kesilir denebilir. Bizde öyle bir şey yok. Bizde kazanıyor dört yıl boyunca, hatta hazırlık dahil, zorunlu hazırlık dört bölüm var bizde. Onlar da dahi kesilmiyor.
Evet, yani YÖK'ten burslu gelen öğrencinin dört sene boyunca, eğer hazırlık da zorunluysa beş sene boyunca
Evet.
Hı hı.
bu burs, YÖK'ten kazanmış olduğu bursu hiçbir şekilde kesilmiyor.
Kesmiyoruz, evet.
Peki Ar-Ge çalışmalarınızı da biraz öğrencilerimize anlatalım mı, ne dersiniz?
Tabii, hay hay. Ee, biz e, Gedik Üniversitesi zaten bir sanayi kuruluşu. E, hem sanayide hem de e, hizmet sektöründe bütün e, projelerimizi e, ya da araştırmalarımızı O bölgenin, ülkemizin ve dünyanın e, e, ihtiyacına yönelik olarak e, yapmaktayız. Ve bu işte üretim e, e, sektöründe, yani ileri malzemelerde, gemi inşaatında, efendim e, uluslararası ticarette, e, spor, sağlık ve spor bu e, Ar-Ge alanlarında projelerimizi sürdürmekteyiz. Ve diğer taraftan uluslararası projelerde de yedi projemiz var. E, bunun dışında e, İstanbul Kalkınma Ajansı ile e, projelerimiz var, belediye ile olan projelerimiz var. Yeni bir üniversite, iki yılı doldurmuş bir üniversite olarak e, bizim bu yıl yirmi sekiz tane projeyi e, devam ettiriyoruz. O bakımdan güzel bir e, netice diye düşünüyorum üçüncü yıldaki bir üniversite için.
Hı hı. Evet, aslında çiçeği burnunda bir üniversitede denebilir değil mi hocam?
Evet.
Ne dersiniz?
Evet, çiçeği burnunda bir üniversite ama yaptıkları işlerle gayet e, bayağı hızlı giden bir üniversite.
Hı hı. Evet.
E, sosyal aktiviteler açısından da böyle. E, biz sadece üniversitenin örgün eğitim veren bir kurum olduğu e, düşüncesinde olmayan bir üniversiteyiz.
Hı hı.
Bunun e, en büyük kanıtı da sosyal faaliyetlere verdiğimiz önem ve bu sosyal faaliyetlerde birebir öğrencilerimizin bulunmasını istiyoruz. yirmi tane kulübümüz var aktif olarak işleyen ve onun dışında e, Spor Bilimleri Fakültesi, biliyorsunuz biz vakıf, bir vakıf üniversitesi olarak Spor Bilimleri Fakültemize çok övünüyoruz. Çünkü çok öncelik, çok özellikli, herkes her üniversitede olamayan bir fakülte.
Evet, evet.
Özellikle bu fakültemizin yürüttüğü ve öğrencilerimizin aktif olarak katıldığı çeşitli projeler var. Engelli vatandaşlarımızın spora kazandırılması için çeşitli yerel yönetimlerle yürüttüğümüz bir proje var. Burada hem insan, bu vatandaşlarımızı spora kazandırmak hem sosyal faaliyetlerini geliştirmek amacıyla ciddi bir proje yürütülüyor. Bunun dışında genç sporda genç yeteneklerin topluma kazandırılmasıyla ilgili yine öğrencilerimizin aktif olarak katıldığı bir projemiz var. Kadınlarımızın spora katılması için çeşitli genç gözüyle kadınları sporda kadın diye bir yarışma düzenledik, video yarışması. Burada farkındalığı arttırmak istedik toplumda.
Hı hı hı.
Dolayısıyla negatif, toplumda negatif konuma sahip e, tüm vatandaşları bir şekilde çeşitli projelerle biz de yerel yönetimlerimizle bir araya gelerek desteklemeye çalışıyoruz.
Tabii bu konuda bazı araştırma merkezlerimiz de var. Avrupa Birliği Uygulama Araştırma Merkezi, Robot Teknolojileri Uygulama Araştırma Merkezi, Gedik Üniversitesi'nin Yaşam Boyu Araştırma e, Uygulama Merkezi.
Hı hı.
Dört tane de yolda var. O bakımdan buralarda e, araştırmalarımız ileriki günlerde de yıllarda da çok fazlalaşacaktır diyebiliriz.
Peki tanıtım günleriniz var bildiğim kadarıyla. Bir kısacık da öğrencilere tanıtım günleriyle ilgili bilgi verelim.
Biz e, tanıtım günlerine geçmeden önce yine tanıtımla ilgili belki kısa bir şey söyleyeceğim.
Evet, buyurun.
E, biz bu sosyal faaliyetler içinde yıl boyunca üniversitede öğretim üyelerimizle birlikte bütün liseleri geziyoruz ve öğrencilere meslek tanıtımı yapıyoruz. Tercihlerini doğru yapabilmeleri adına.
Hı hı.
Mesela ben uluslararası ticaret bölümünü gidiyorum, e, anlatıyorum. Arkadaşlar bakın, uluslararası ticaret bölümü bu. İleride bu meslekleri yapacaksınız, bu, bu dersleri alacaksınız. Ne olur hani gönlünüz, aklınız ne diyor, aileniz ne diyor, bunları düşünerekten, bu mesleğin de içeriğini öğrenmiş olaraktan e, lütfen böyle tercih yapın diye tüm liselere yönelik bu çalışmalarımız var.
Evet.
Liseleri arıyoruz, hangi hocalarımız gelsin, hangi bölümleri istiyorsunuz diyoruz ve gidiyoruz orada öğrencilere meslek tanıtımı yapıyoruz. Streslerini yön, e, yönetmeleri için çeşitli yaşam koçluğu eğitimleri veriyoruz onlara. Şimdi tabii tercih dönemi biraz da erkene çekildi biliyorsunuz.
Evet, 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 evet. Maalesef.
Ee, biz Kartal yerleşkemizde, Pendik yerleşkemizde başta olmak üzere tüm öğretim üyelerimiz, tüm öğretim görevlilerimiz, idari personelimizle birlikte tüm öğrencilerimize tercih robotlarımız eşliğinde bir danışmanlık hizmeti veriyoruz.
<laughs>
Bunun dışında Kartal, Pendik, Maltepe, Kadıköy, Tuzla, Üsküdar, Eminönü'nde yedi bölgede çeşitli standlarımızda yine öğrencilerimizin yanındayız. Eğer buralara ulaşamayacaksa öğrencilerimiz Facebook ve Twitter üzerinden online olarak tüm sorularını bize sorabilirler, bizi arayabilirler. Tüm öğretim üyelerimiz ve idari personelimiz hepimiz onların hizmetindeyiz bu dönemde.
Evet, teşekkür ederim. Hocam çok kısa meslek yüksekokulunuza da değinmek istiyorum.
Evet.
Orada bir e, kaynakçılık beceri yarışması da düzenlediniz.
Ve yapılmıştı, evet. Basını aksetmişti, evet.
Bir, evet, buyurun.
Ee, şimdi Meslek Yüksek Okulu'nun özel bir yeri var. Bunu sorduğunuz iyi oldu. Çünkü gerçekten e, ara insan gücü yetiştiren bu okulların önemini hala anlatamadık.
Hmm.
Hani meslek edinmek ya da mesleki eğitim memleket meselesidir derdi. Ee, evet. Şimdi e, yüz seksen puanı almış olan öğrenci bir dahaki yılı tekrar bekliyor. Beklemesine gerek yok. Ben buradan tavsiye ediyorum. Çünkü üniversiteye girmek meslek yüksekokulu'na girdikten sonra daha kolay. Neden?
Çünkü dikey geçiş sınavıyla istediği bölüme
Evet, dikey geçiş
Dikey geçiş sınavı var.
geçilebiliyor.
sınavı.
seksen tane matematik, seksen tane de sosyal puanı kazandığı zaman oluyor.
Bir de bu arada bütün üniversitelerin, yani bugüne kadar ağırladığım üniversitelerin çoğunda da dikey geçiş sınavlarını ücretsiz veriyor.
Evet.
E, şey e, kurslarını ücretsiz veriyor.
Biz ücretsiz veriyor. Biz de öyle yapıyoruz.
E, evet.
Bizim de girenlerin yarısından çoğu kazandı. Onun için ben onlara tavsiye ediyorum. Bir sene beklemeyin, girin ve onlar hayatta daha çok başarılı oluyor. Çünkü teorik ve uygulama. Bizimkisi de uygulamalı eğitimin tam adresidir Gedik Üniversitesi.
Evet. Evet.
Gedik Meslek Yüksekokulu da öyle. Çünkü bakın kaynakçılık dediniz. Kaynakçılık Gedik Holding'in bütün altyapısını biz kullanabiliyoruz. Kendi atölyelerimizi kullanabiliyoruz. Türkiye'nin en önemli e, sektörlerin e, atölyelerini kullanabiliyoruz. Orada staj yap, yaptırabiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla iyi insan, kaliteli insan, meslekte yetkinliğe sahip insanlar yetiştiriyoruz. O anlamda sadece tabii kaynakçılık değil, tıbbi görüntüleme, E, e, medikal, e, biyomedikal cihaz teknolojisi ya da işte tahribatsız muayene veya iş sağlığı güvenliği konusu, o da e, ek kontenjanla alacağız. Bütün bunlarda öğrenci iki yılda mezun olduktan sonra kolay iş buluyor. Onun üzerine de lisans yapma imkanı buluyor ve işe girdikten sonra da çok başarılı oluyor.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için ve bu değerli bilgileri bizle paylaştığınız için ağzınıza
Tavsiyemiz evet. <laughs>
Biz teşekkür ederiz.
sağlık diyorum.
Yani bize teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, kısa bir aradan sonra tekrar karşınızda olacağız.